Türkiye'nin en önemli projelerinden olan KOP kapsamında Mavi Tünel çıkışında inşa edilen Mavi Hidroelektrik Santrali'nde sona yaklaşıldı. Santralin yapımında %90'lara ulaşıldığını belirten Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Türkiye enerjilerden faydalanmak adına önemli projeler üretiyor. Gelişmişlik seviyesini artıracak ve çevreyi tertemiz tutarak yarınlara daha güzel bir ülke sunacak projelere bizler de katkı sağlıyoruz. Bu kapsamda Mavi Hidroelektrik Santralimizde yoğun emekler sonucu hedefe yaklaştık. İnşallah önümüzdeki haftalarda santralimiz tam kapasite hizmet verecek, dedi. Konya için büyük bir kazanım olacak santralin omurgasını oluşturan etapların tamamlandığına dikkat çeken Başkan Altay, yoğun çalışmalarımız sonucu santralimizin binası tamamlandı. 36 kilometre uzunluğundaki yüksek gerilim enerji nakil hattı nihayete erdi. Türbin montajı bitti. Birinci ünite jeneratör kısmı tamamlandı, diğer etapları devam ediyor. Toplam 100 milyon liraya mal olan santralimiz 5 yıl içerisinde kendisini amorti edecek, şehrimize hayırlı olsun diye konuştu.